Erzurum'dayım. Erzurum İspir arası Burhan Bey'in işletmesi olacak burası inşallah. Burhan Basu. Burhan Bey İstanbul'da yaşıyor ama bir hayalini gerçekleştirmek için burada. Hayali köyünde geleceğine yön verecek bir işletme kurmak. Onun için de beraber çalışıyoruz. Şu an bakıldığı zaman belki bomboş bir tarla. Dağların içerisinde içinde kepçenin çalıştığı bomboş bir tarla görüyorsunuz ama burası arkadaşlar bittiği zaman örnek bir çiftlik olacak. altmış metre uzunluğunda. Arkası gübre çukuru. Bu tarafında hemen şu şu noktadan sonra bir revir ve o revir iki katlı, üst, üst katı çoban, çoban evi olacak. Hemen arkası saman deposu ve içine biz raylı yem karma makinesi yapacağız. Bunun şu an yapıyoruz. Gelip onu kuracağız. Sıyırıcısı, karıştırıcısı, pompası, içerideki hayvanlar bağlı, bağlı hayvan durak demirleri, solukları vesairesi. Burada her şey var. Tarla halini bir çekeyim size. Allah nasip ederse bittiği zaman da tekrar bir daha çekeyim. Dedim ya, Burhan Bey'in hayallerini gerçekleştirmek için buradayız ama bu hayaller aynı zamanda bizim de hayallerimiz. İnşallah güzel, şık ve örnek bir bina olacak burası. Örnek ve kullanışlı bir bina olacak. Erzurum'dan selamlar. Bu arada dağlara kar düşmüş. Hadi hayırlısı bakalım.